Sallu ala şefî zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulûbina Muhammed. İmam efendiler, müezzin efendiler, bugün para toplanacağına göre cemaatten dağılanlar olur. Vazifeye dikkat edin. Müslümanlar siz de eli boş çıkmayın. Peki efendim. Birisi bir pusula bırakmış. Birkaç tane var ama bir tanesi eski yazılan olduğu için kolayca okuyabildim. Şöyle diyor. İki bin lira parası var bir adamın diyor. Başka hiçbir şeyi yok. Bir karış toprağı, eli ocağı hiçbir şeyi yok diyor. Buna zekat verecek mi vermeyecek mi diyor. Verecek. Bir adamın hiçbir şeyi olmasa, amelelik yapsa, dişinden tırnağından artırsa, üç bin, iki bin neyse parası var. Başka hiçbir şey yok. Buna zekat verecek. O bir adamın da elli bin liralık, yüz bin liralık mal olur. Akarı olur, tarlası olur, şunu olur, bunu olur. Fakat o da mahsulünden zekat verir. Mahsulü olmazsa, tarlası dahi hergise, hiç mahsul alama, alamadıysa, ona da zekat düşmez. Zekat nakdi mevcuda düşer. Ne zaman o parayı bir mala takarsa, mesela bir ev alır, tarla alır, bağ alır, o zaman zekattan kurtulur. Keza kadınlar da öyle. Diziyle beşi birlik takarlar. Her sene ona zekat verecek. Ne zaman o beşi birliği bozdurur, eve, bağa, tarlaya takarsa o zaman zekattan kurtulur. Yoksa verecek zekatı. Bir de köy imamının birisi bir şey soruyor. Köylüler sıkıştırmışlar. Akşam namazını kıldıktan sonra tesbih çekmeyelim demişler. Tesbih çekmeden dua et gidek demişler. Hani acele iftar edecek ya. Tesbih çekelim mi çekmeyelim mi müzakeresini yapalım. Zaten mevzumuz da namaza aitti. Bu da namaza müteallik. Resul-i Ekrem Efendimiz Mekke'yi fethettiği zaman altı bin tane esir vardı. Huneyn'den intikal eden.
Birçok köleler vardı, birçok ganimet malları vardı. Herkese deste deste dağıttı. Ebu Süfyan'a iki yüz deve verdi. O gibi müellefetül kulûb olan, gönüllerine daha iman yerleşmeyen adamlara yüz deve, iki yüz deve bu kadar verdi. Herkese derecesine göre verdi. O zaman Hazreti Fatıma geldi. Dedi ki ya Resulallah, her gün arpa öğütüyorum el değirmeniyle. Elinde bir el değirmeni var. Arpayı öğütüyor eliyle döndürmek suretiyle. Avucumun içi nasır bağlıdır. Elim kabardı. Bana bir köle lütfet de hiç olmazsa çocuklarımın ununu öğütsün dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ya Fatıma, ben ve ehli beytime bir şey almadım dedi. Sana öyle hayırlı bir şey hediye edeceğim ki binlerce köle, binlerce dünya malından efsaldır diye buyurdu. Buyur ya Resulallah dedi Hazreti Fatıma. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir adam namazı kıldıktan sonra biz yapıyoruz ya, Ayet-el Kürsi'yi okuyoruz. Ondan sonra otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber der, doksan dokuz eder. Yüzüncüde La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse Allahu Azimüşşan güz yapraklarını döktüğü gibi insanların günahını döker diye buyurdu. Bunu söyleyenlere. Ya Fatıma, bu sana yadigarımdır. Ümmetlerime de yadigarımdır. Bunu yapanlar günahtan arınırlar, ufak günahlardan. Dün veya evvelki gün biraz bahsetmiştim. Büyük günahlara mutlaka tevbe lazım. Kul hakkına da helallaşmak lazım. Fakat ufak günahlar var ki, ufak günahlar toplana toplana büyük günaha da geçiyor. Diremler, gramlar birleşe birleşe okka oluyor, batman oluyor. İşte bu tesbihle ufak günahlar dökülür kızım diye buyurdu. Şimdi biz de bu tesbihi bırakalım mı, bırakmayalım mı? Başka bir şeyde de şu rivayet var.
Ramazan'da okunan bir tesbih, başka aylarda okunan bin tesbihten efzaldır diye. Bir de böyle rivayet var. Dikkat edin. Böyle bir fırsat eline geçmiş, Ramazan ayı eline geçmiş, bir tesbih, bin tesbihe muadil, Resul-i Ekrem Efendimiz de hassatan kızı Hazreti Fatıma'ya ve ammeten de bütün ümmetlerine hediye ettiği tesbih bırakılır mı? Aklı başında olan bırakır mı? Bu fırsat kaçırılır mı hiç? Asla bırakamayız. Tesbihi bırakamayız. Sünnet-i müekkededir. Sünnet-i müekkedeye ehemmiyet vermediğimiz zaman şefaat-i Muhammediye'den mahrum oluruz. Çünkü Efendimiz öyle buyuruyor. Benim sünnetime uymayanlar, benim sünnetimi terk edenler, benim şefaatime nail olamazlar diyor. Güvendiğimiz bir tane şefaat-i Ahmediye var. Onu da kaybedersek halimiz perişan olur. Onun için o Nebi-i Ekrem'in sünnetini asla terk edemeyiz. Ne yaparsan yap, bir dakika iki dakika sonra ye ekmeğini. Yoksa ekmeğini ye, namazını öyle kıl. Tesbihler terk edilmez. Bir de bir şey daha soruyordu. Yatsı namazından evvel, namaz vakit gelmeden evvel, namaz girmişse, namaz kılınmışsa, namazın iadesi lazım olur. Vakit gelmeden namaz kılınmış veya ezan okunmuşsa hem ezenin hem namazın iadesi geri çevrilmesi lazım gelir. Vakit şarttır. Onu da soruyordu. Bitti. Şimdi dersimize geçiyoruz. Dersimiz nereydi? Nereye geldik? İftitah tekbirine geldik. Namazın on iki tane farzı vardı. Buraya kadar olan kısmını izah ettik. Şimdi iftitah tekbirine geldik. Buna tahrime de derler. Allahu Ekber diye namaza başlıyoruz ya, işte iftitah tekbiri bu.
Allahu Ekber diye namaza başlarız. Eğer imama uymuşsak, imamdan evvel ekberi bitirdi, bitirmişsek namazımız sahih değildir. Mesela imam biraz uzatır. Acaba şu gidenlerin hiç ihtiyacı yok mu? Bilmem ki. Sizin faidenize benim söylemeye takatim yok hiç. Sesim de kısıldı, sıhhatim de müsait değil, sizin faideniz için söylüyorum. <clears throat> İmam Efendi tekbiri biraz uzatırsa, mesela Allahu Ekber diye uzatmış, cemaat de ondan evvel bitirmişse namazı ölür cemaatin. Evvela imamlar çok dikkat etmeli, tekbiri gayet süratli almalı. Hemen Allahu Ekber'dir, bu kadar. Cemaatte dikkat etmeli, imamdan evvel almamalı. Alırsa namaz olur. Peki efendim. Tekbir alırken de baş dik olmalı. Evvela tekbir alırken başını boynunu eğdin, Allahu Ekber dedin, sonra kafanı doğrulttun. Bid'attır bu. Hangi amele bid'at girerse o ameli mahveder, öldürür. Baş dik durmalı tekbir alınırken. Tabi erkekler kulak yumuşağına kadar kaldırır elini, kadınlar da omuz başına kadar, omuz hizasına kadar kaldırırlar. <clears throat> Bir de kunut, kunutta tekbir alıyoruz. Vitir namazını kılınca üçüncü rikatta kunut duası okuyoruz. Allahu Ekber diye el kaldırıyoruz ya. O zaman o tekbirde el sallanmaz. Mesela Elham'ı okudun, Zamm-ı Sure'yi okudun, fazlen Kul Allah'ı okudun, ondan sonra elini kaldıracaksın. Elini kaldırmadan evvel, elini kaldırmadan evvel bazısı sallıyor, ondan sonra kaldırıyorlar. Sallama yok. Sallamadan hemen elini kaldıracaksın. Sonra bir de bilhassa imamlar dikkat etsinler. Ekber'in elifi uzatıldığı zaman namaz fesada girer.
Kasten uzatır, kasten söylerse makam yapıyorum diye maazallah küfre bile gider. Allah diyor. Allah. Elifi böyle çekerse Allah diye o zaman iki elif olur, biri hemze-i istifham olur. Allah mı büyük diye mana değişiverir. Halbuki Allahu Ekber deyince Allah büyük diyoruz biz. Allahu Ekber dediğimiz zaman Allah mı büyük? İnkar etmiş olursun maazallah. Elifi çekme A diye. Bir de Ekber'in B'sin B'ni çekme. Ekber diye B'yi çekme. O da namazı bozar. Manayı bozar. Allahu Ekber bu kadar. Bazısı da Allah'ın elifini ayın mahrecinden çıkarıyor. Allahu Ekber diyor. Allah'ı dikkat edin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elif bu. A değil. Allahu Ekber değil de Allahu Ekber. Allahu Ekber'in elifi uzatılmaz bir. Ekber'in B'yi uzatılmaz iki. Bir de elif ayın mahrecinden çıkarılmaz üç. Sonra el bağlanır. Malum. El bağlamada el bağlarken bazıları paltosunun önünü kavuşturuyorlar iki eliyle. Olmadı bu. Palto kavuşturma, pantol dizi çekme asla yoktur. El kavuşturacağın zaman evvela sağ elinle sol elin bileğini yakalarsın. Çünkü hayırlı amellerde ilk defa sağdan başlanır. Sağ elinle sol bileğini yakalarsın, göbeğine bırakıverirsin. Yine sağ elinden başlamış oluyorsun. Önünü kavuşturmazsın iki elinle bir. Secdeye giderken iki elinle dizlerini çekmezsin iki. Başından börkün düşerse iki elinle koymazsın üç. Çünkü fukahadan iki elle yapılan şeyler ameli kesir olur, namazı ifsad eder, bozar diyorlar. Böyle diyen fukaha var. Başından börkün düşerse tek elinden kaldırır korsun. Böyle iki elinden önün kavuşturmak, iki elinden pantolon dizini çekmek, bu yok.
Bir de cemaat hariçten geldi dışarıdan. Baktı ki imam rükûa eğilmiş. Bu da hemen ayakta dimdik. Hemen niyetini der, öğle namazının farzına niyet ettim, uydum imama der. Ayakta Allahu Ekber der, eğiliverir. İkinci tekbire, rükû tekbirine lüzum yok. Daha başka el bağlamaya da lüzum yok. Sübhaneke okumaya lüzum yok, hiçbir şeye lüzum yok. İmamın o rükatını öldürmez. İmam doğrulmadan rükûuna yetişirse o rükata yetişmiş sayılır. Yetişemezse öldü. İşte o rükata yetişme için de ayakta hemen Allahu Ekber der, süratle eğiliverir. İkinci tekbire de lüzum yok, el bağlamaya da Sübhaneke'ye de lüzum yok. İftitah tekbiri de bu. Ondan sonra ne geliyor? Kıyam. Hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit, niyet, iftitah tekbiri. Ondan sonra kıyam geliyor. Kıyama geldik. Kıyam ayakta durmak. Namazda ayakta durmak, farz namazlarında, vacip namazlarında ayakta durmak farzdır. Mutlaka gücü yetenler farz ve vacip namazları ayakta kılmaya mecburlar. Sünnet namazlara gelince, <clears throat> sünnet namazlarında oturarak kılabilirler. Gücü yeten de yetmeyen de. Yalnız özrü olmayarak yorgunum diye oturmuş, başka şey yok. Özrü yok. Sünnet namazlarını oturduğu yerden kılıyor. Onun sevabı yarı yarıya noksan olur. Bu kadar. Kıyam sevabı yoktur. Yoksa caizdir. Sünnet namazlarını özrü olan da olmayan da oturduğu yerde kılabilir. Fakat farz namaza, vacip namaza gelince, vacip namaz vitir namazı. Gelince mutlaka ayakta kıyam etmek mecburiyetindedir. Kıyam farzdır. Ayakta durmaya kudreti yok.
Eğer Allahu Ekber diyecek kadar ayakta duracak kudreti varsa, ayağa kalkar, ayakta Allahu Ekber der oturur. Mutlaka kıyam farzdır. Ama hiç ayağa kalkamıyor, ayakta duramıyor, o oturduğu yerden kılar. Hatta oturamıyor, yatıyor. Yattığı yerden ima ile kılar. İma nasıl olur? İma kaşıyla gözüyle olmaz, kafayla olur, başıyla. Kıbleye yönelir. Eğer hasta kıbleye yönelemiyor ise, kendini kıbleye çevirecek kimsesi yoksa, kıbleye niyet eder, olduğu yerde ima eder. <clears throat> Başıyla namaz kılar. Evvela kıyamda başını dik tutar, sonra rükuda biraz eğer, secdede biraz daha eğer. <clears throat> Bu şekilde namazını kılar. Eğer başı kımıldayamayacak kadar hasta ise, neredeyse koma haline gelmiş, gelmek üzere, başını kımıldatamıyor. O zaman Allah affeder. Başka türlü namazın terki asla caiz değil. Namazı kılacak. Başı kımıldayacak haldaysa namazı terk etmeyecek, kılacak. Bir de oturduğu yerde eğilemiyor. Belinde yara var veya hastalık var, herhangi bir suretle eğilemiyor. Önüne bir rahle, ufak bir masa koymuş, ona secde ediyor. Olmaz. Peygamber Zişan Efendimiz, Ashab-ı Kiram'dan birisi hasta olmuştu, yanına varmış. O sahabi, o zat-ı şerif namaz kılıyor, önüne rahle koymuş, ufak bir masa, masanın üzerine secde ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem masayı kaldırdı, attı. Olmaz dedi. Önüne bir şey koyup, yastık koyup veya masa filan bir şey koyup ona secde yok. Eğer eğilemiyorsan imayla kılacaksın. Başını yere koyamıyorsan, başın ağrıyor, başında hastalık var veya belin eğilmiyor, böyle yüksek önüne bir şey koyup da ona secde edemezsin, başından imayla kılarsın.
Bir de ayakta durulduğu zaman bütün vücut kıbleye yönelmiş bulunacak. Mesela iftitah tekbiri alırken elini kaldırdığın zaman ellerin içi kıbleye yönelmiş bulunsun. Kıyama durduğun zaman ayakların parmağı kıbleye yönelmiş bulunsun. Ayakların askervari açık durmasın. Dört parmak aralıklı ayakların ucu kıbleye yönelmiş bir vaziyette kıyamda da öyle duracaksın. Kıyam bitti. Kıyamda böyle işte. Farzlarda, vaciplerde farz, sünnetlerde muhayyerdir. Ondan sonra kıraate geldik. Kıyam kıraat. Kıraat okumak demek, Kur'an okumak. Kur'an okumak farzdır namazda. Biz Fatiha okuyoruz, elham yani. Ondan sonra da zamm-ı sure koşuyoruz. Bunları ayrı ayrı okumak da vaciptir. Fatiha'yı ayrı okumak, zamm-ı sureyi ayrı okumak, bunlar da ayrıca vaciptir. Fakat kıraatte dahil yine bunlar. Kendi işitecek kadar okuyacak kıraati. Yalnız dudaklarını kımıldatma kafi değil. Kendi işitecek kadar okuyacak. Yanındakini işittirecek kadar, hatta arka saftakini işittirecek kadar fasır fusur okursa, kasten okursa namaz fesada gider. Sehven okursa sehv secde lazım gelir. Çünkü ihfa ile gizli okunacak yerde açık okursa vacibi terk etmiş olur. Vacibi kasten terk edenin eyyü salatin üttiyet bi keraatin tahrimiyetin yu'idet. Fıkıhtaki kaide bu. Kerahat-ı tahrimi ile kılınan namazlar kasten ama iade edilir. İadesi lazım gelir namazın. Eğer kasten okuyorsan böyle bek bek arka saflarda işittiriyorsan ihfa yerinde cehir yapmış oluyorsun, namazın gider, iadesi lazım gelir. Sehven yapıyorsan sehv secde lazım gelir. Onun için yalnız sen işiteceksin.
İmam Efendi de mesela gece namazlarını kıldırırken bek okuyacak, açık okuyacak, cehren okuyacak değil mi? Cehren okuyacağı yerde gizli okusa, sonra aklı başına gelmiş çevirmiş, sehv secde yapar. Çünkü gizli okunacak yerde gizli okumak, açık okunacak yerde açık okumak vaciptir. Vacibi terk etmiş oluyor. Kendi işitecek kadar. Bir de tertile, kıraate riayet etmek mecburiyetindeyiz. Bilenler, bilmeyenleri Allah-u Azimüşşan inşallah affeder. Yalnız öğrenmek, öğrenmedikleri için mesul olurlar. Her şeyi öğrenir. Kuru ağaçtan boruyu çıkarır. Her şeye aklı sarar. Süperke öğrenemedimdir. Elhama dilim dönmüyordur. Başka şeylere döner. Bu öğrenmediği için mesul olur, sorumludur. Fakat bilen yapmazsa, riayet etmezse onun mesuliyeti çok ağırdır. Bir imam da Kur'an okumasını bilir tabii. Tecvidini, tertilini bilir. Eğer buna riayet etmezse vebali çok ağır olur. Bütün cemaatin günahı ona intikal eder. Bilhassa teravih namazlarında sürat yapsın imam. Ağır okunmaz tabii. Yalnız tertili bozacak kadar sürat yapmasın. Harflerin mahrecini çıkartsın da ne kadar süratli okursa okusun. Birbirine karıştırırsa mahreci bozar, tertili, tecvidi bozarsa olmaz. O kadar sürate müsaade yok. Kıraatin süratini bozmasın da diğer intikal tesbihlerini süratli yapsın. Ettehiyyatüye oturduğu zaman salavat-ı şerifeleri kısa yapsın. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed ve barik ala Muhammedin ve ala Muhammed. Bu kafidir. Duayı terk etsin Rabbena atina'yı. Bu mümkün. Bunu yapsın. Fakat Kur'an'ı ezip bozmasın. Kur'an'ı ezip bozar. Ondan sonra salavat-ı şerifeyi tepeden tırnağa kadar, Allah'ı bari tepeden tırnağa kadar okur. Dua okur, Rabbena atina okur filan. Kıymeti yok bunun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed dedi mi sünnet yerini buldu işte bitti. Tamam salavat-ı şerife. Daha başka duaya da lüzum yok. Kalkar Allahu Ekber'dir. Fakat Kur'an'ı asla çiğneyemez.
Kur'an'ı zedeledi mi kıraat bozulur. Namaz tehlikeye düşer. Vebal de imama yine cemaatin vebali. İmamlığın kıymeti çok büyüktür. Müezzinliğin kıymeti çok büyüktür. O kadar büyük ki imam mihraba geçtiği zaman Resulullah'ı temsil eder. Onun vekilidir. O hakaret eden mihrabında kafir olur. Karısı boş olur. İmamın o kadar kıymeti vardır. Müezzin de çok kıymetlidir. Vazifesini dürüst yapan müezzin mahşerde müstesna olarak haşrolur. Onların ayrı mevkileri vardır. Müezzinin sesini hangi eşya işitiyorsa dağlar, taşlar, ağaçlar, onlar mahşerde şehadet edecekler, şahitlik yapacaklar müezzinin imanına. Müezzinliğin de şerefi bu kadar büyüktür. Fakat bu büyüklüğün karşısında o kadar da tehlikesi vardır. Müezzin dikkat etmez, vaktinden evvel vakti aldırmaz, vaktinden evvel okur. Yahut iftarda biraz geç olsun der, geç okur. Geç okumak da olmaz. İftarı tacil edin diye Peygamberimiz emir veriyor. Bir de ezandan bahsederken ezanın ve kâmetin kelimelerini de izah edeceğim, manayı bozan yerleri. Mana nereden bozulur ezanda kâmette, onu da ayrı izah ederim inşallah. Oralara da dikkat etmezse müezzinin ocağı batar. İmam da öyle. El imâmu zâminun vel müezzinu mu'temenun. İmam cemaatin namazını zamindir, tazmin eder. Müezzin de mu'temendir, kendine emniyet edilmiştir. Ben namazımı ona emniyet ettim. Müezzin minareden bağırıyor. Vakit oldu diyor. Ben de namazı kılıyorum. Vakit oldu diye oradan bağırıyor, orucumu bozuyorum. Müezzin mütemendir. İkisinin de vazifesi hem kıymetli, hem çok büyük, haddinden fazla büyük, o kadar da tehlikelidir. Buraya da dikkat etmeleri lazım.